Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Artık e, videolarıma bir şeyler vaat ederek başlamamaya karar verdim. Çünkü son birkaç seferdir sürekli artık düzenli bir şekilde video atacağımı, yani atmaya çalışacağımı söylüyorum. Hem size hem de kendime böyle vaatlerde bulunuyorum ama asla bunun arkası gelmiyor. İşte bunun için de artık asla böyle <laughs> vaatlerde bulunmayacağım gerçekten. E, doğaçlama bir şekilde videolarımı çekmek istiyorum. Bugün olduğu gibi. Ben bir kitap alışverişi yapmıştım. Yeni yıla girmeden önce kendimi biraz şımartmak istemiştim. E, bu kitapları da sizinle böyle paylaşmak istedim. Uzun zamandır da video atmıyordum. Biraz da özlemiştim açıkçası. Ya bu video atmak konusu gerçekten böyle hani bazen güzel yorumlar geldiğinde hevesleniyorum. İşte kalk bir video çek diyorum. İşte bak insanlardan ne güzel dönütler alıyorsun diyorum. Ama bazen de işte çok hevessiz oluyorum video atmak işte. Ortalığı hazırlamak, içerik hazırlamak falan. Üşeniyorum böyle şeylere. Ee, tabii başka şeylerin verdiği yoğunluk da olunca daha da hevessizleşiyorum bu işe karşı. Ama bazen de dediğim gibi heveslendiren şeyler oluyor. İşte önemli olan kameranın karşısına geçebilmek oluyor bu noktada. Ee, o yüzden böyle pek video atmıyorum ben. Git gellerim var bu konuda çünkü. Ama e, bugün böyle doğaçlama bir şekilde gerçekten o kitapları, yani aldığım kitapları size göstermek istedim. E, çok büyük bir kitap alışverişi yapmadım. altı tane kitap aldım. Yeni yıla öyle tatlış bir hediye ile gireyim dedim kendime hediye ederek yani. Bugün o kitapları size göstereceğim. Bu kitap alışverişimde aldığım kitapları bazı takip ettiğim YouTube kanalları üzerinden, yani önerisiyle aldım daha doğrusu. Bazılarını uzun süredir almak istediğim kitaplar vardı. O şekilde tamamladım. Yani oluşturduğum kitap alışveriş listemi. Öncelikle İnsanın Fabrika Ayarları kitabını aldım Sinan Canan'ın. Sinan Canan'ın bir YouTube kanalı var. Belki biliyorsunuzdur, Açık Beyin diye. Ben gerçekten her gün böyle obsesif bir şekilde <laughs> açıp açıp videolarını izliyorum. Çok zevk alıyorum. Çünkü hani biyolojiye bir ilgim var ve hani bu ilgimi çok kendim ilerletemiyorum ve böyle çok kitap okuyarak ilerletmek istediğim bir alan değil. Ee, o yüzden bu videoları izleyince böyle hani bu hevesimi de gerçekleştirebildiğimi düşünüyorum. Biyolojiye karşı olan ilgimi yani. O yüzden hoşuma gidiyor videoları. Ee, Sinan Canan bir nörobilimci ve onun e, İnsanın Fabrika Ayarları diye yazdığı bir seri var.
Birinci kitabı Beden'di. Ben de e, o kitabı okuyarak başlamak istedim Sinan Canan'ın kitaplarına. Yani hani kendisini dinlemeyi sevdiğim için kitaplarını da okumak istedim. O yüzden Beden kitabını aldım ve ben bu kitabı okudum alır almaz. E, gerçekten güzel, çok hoşuma gitti kitap ve Sinan Canan'ın diğer kitaplarını da okumak istiyorum. Bir sonraki kitap alışverişi videolarımda belki yine Sinan Canan'la karşılaşabilirsiniz. Bir sonraki kitapta Çürüme'nin kitabı. Ben böyle aylardır işte kitap alışverişi yaparken ekliyorum, çıkartıyorum, ekliyorum, çıkartıyorum, sonra alırım diyorum. Yani almak istiyorum. Hani almaktan vazgeçmiyorum aslında ama sadece almayı ertelediğim bir kitap bu benim için. Çürüme'nin kitabını ben çok fazla duydum. Çok fazla insandan öneri olarak aldığım için hani artık alayım da okuyayım dedim. O yüzden aldığım bir kitaptı. Bir sonraki kitapta Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk kitabı. Ben bu kitabı Caner Özyurtlu'nun videosundaydı sanırım. Neyse Ne diye bir YouTube kanalı var. Belki biliyorsunuzdur. Onun videosunu izlerken öneri olarak görmüştüm. Ve sanırım Çürüme'nin kitabı da o videoda var mıydı tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım vardı. E, Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk Caner Özyurtlu'nun çok böyle severek anlattığı bir kitabı olduğu için ben de merak ettim açıkçası. Okumak istedim. Bir sonraki kitapta Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim kitabı. Ben bu kitabı böyle ismini biliyordum, yani duymuştum ama hani ne kapağını ne yazarını hiç görmemiştim, bilmiyordum yani. Ama ismi böyle hani Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim diye bir kitabın olduğundan haberdardım ismi dolayısıyla. Ee, bu kitabın ismini ben seviyorum açıkçası. Çünkü böyle e, videonun da başında bahsetmiştim. İşte bir şeyler vaat etmek, vaat etmemek konuları üzerine düşünüyorum bazen ve Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim cümlesi böyle birilerine bir şeyleri vaat etmemenin verdiği böyle hafifliği tarif ediyor benim için. O yüzden yani sırf isminden dolayı aldığım bir kitap oldu. Bir sonraki kitap da Düşünce Kıvılcımları. Düşünce Kıvılcımları benim iki yıl önce bir tiyatro oyuncusundan, sadece tiyatro değil yani filmlerde de oynuyor ama ismini vermeyeceğim. Oyuncusundan öneri olarak aldığım bir kitaptı. Yani o zamanlar öner- önerilmişti bana. Ben iki yıl sonra alabildim kitabı. Çünkü ya böyle çok fazla almak istediğim kitap oluyor ve asla sıra gelmiyor tam olarak. Sürekli ekliyorum, çıkartıyorum aylık olarak bazı kitapları. Bu kitap sanatla ilgili bir kitap. Bazı sanat eserleri hakkında bilgiler veren bir kitap. O yüzden ben de hani sanata ilgili birisi olduğum için bu kitabı okumak istedim ve gerçekten geldiğinde de kitaba böyle baktım. İçi çok hoşuma gitti. Size de şöyle göstermek istiyorum biraz. Böyle hem resimler olan Hem de böyle konu başlıkları, konu başlığı olarak ele almış sanat eserlerini. Bu şekilde bir kitap. Benim çok hoşuma gitti. Bunu da okuduğumda belki size anlatırım. Son olarak da aldığım kitap Kesin İnançlar kitabıydı. Ben şu an bu kitabı okuyorum. Bu kitabı da ben e, safta çalışırken, hazırlıktayken, yani üniversite hazırlık okurken safta çalıştım böyle kısa bir süre. Ve e, orada işte patronum vardı ve bana işte sizin neslinizin mutlaka okuması gereken bir kitap diye sürekli Kesin İnançlardan bahsediyordu. Yani yine uzun zamandır aklımda olan kitaplardan birisiydi. Ee, sonunda alabildim ve şu an okuyorum. Açıkçası güzel gidiyor. Belki yine kanalda o kitaptan da bahsederim. Benim yılbaşına özel kendimi şımartmak için aldığım altı tane kitap bunlardı. Ee, eğer siz de bu süreçte bir kitap alışverişi yaptıysanız aşağıya siz de aldığınız kitapları yazabilirsiniz. Veya almamı önerdiğiniz kitaplar varsa yazabilirsiniz. Çünkü ben önerileri hep bir yere not ediyorum ve bir iki yıl sonra da olsa alıyorum onları. Ee, bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sosyal medyadan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Okur.